İyi günler çok sevgili ve değerli dostlar. Bugün sizlerle beraber... Neredesin sen? Gel bakayım, öne gel. Forumculardan korkma. Benim bak her tarafımı tırmaladılar. <laughs> Şaka şaka. Berberim usturayla sert girişti bana. Bugün sizlerle beraber Fevell X biri inceliyoruz. Evet sevgili dostlar, kutuya şöyle bir bakıyoruz. Çok tatlı değil mi ya? Hani bu arada bu tasarımı bizden çaldılar. Tabi bunlar yabancı markalar. Kim mouse'larına Z bir, Z iki isimleri verirdi? Ve günün sonunda çalan çırpan sanki bizmişiz gibi bir durum var. Z birler yenilendi. Z bir S'ye de çıktı. Bir sürü içerisinden hediyeler geliyor. Şimdi X S'i zaten incelemiştik. O X S bir'de bu X bir. Her şey çaldılar. Bir bu kaldı. Bunları da çalsınlar ki tam olsun. Burada bir kullanma kılavuzumuz var. Tabi burada da bir israfımız söz konusu ama bunları düzenleyeceğiz. Pop filtre normalde takılı geliyor. Şöyle bir dongle'ımız var. Kablo rengi bununla uyumlu değil bu arada. Görülüyor mu? Bir tarafı U S B A, U S B A, bir tarafı U S B C. Hatta U S B Type-C. Ürünü çıkaralım artık, beklemeyelim. Bu arada ben X S birin videosunu çektim. X bir patladı. İlk defa böyle bir şey oluyor. Ya dostlar çok hoş değil mi ya? Gerçekten çok hoş duruyor. Şunu göstermedim. Bu kısımlardan açılıyor. Şimdi renkler konusuna gelirsek bunun renginin siyah olanı da bir istemişsiniz. Bunu isteyen çok varsa tamam ben yaparım biliyorsunuz. Bakın ne istediyseniz Z birin içine koydum. Bunlar deri pedde geliyor ama kumaş ped istiyorsanız bu da gelecektir. Yani bunu düşünüyorumdur hani kafamda. Bunların hepsini siz söyleyin, bildirin. Bunlarla ilgili çalışmalar yapılacaktır. Şimdi kutuda zaten jelatin yoktu. Bunun sebebini de söyledim. Gümrükte orada burada açıyorlar. Bazılarını yırtıyorlar. Komple kolinin dışını yırtarken içerideki parçalara zarar verebiliyorlar. Şimdi deri ped yalıtım konusunda tabii ki daha iyi. Rahatlıkta da bence yine iyi. Yaz aylarında klimam yok diyorsanız evet bu bir sorun olabilir. Bunu kabul ediyorum. Bunun için bir çalışma başlatacağım fakat şu an değil. Bunun için bir süreç daha var. Hani şu yaz ayında bitirelim. Diğer yaz ayına anca yetişebilir. Belki bunun kesinliğini vermiyorum ama haberiniz olsun. Pedler de şunu söylemek istiyorum. Zaten bunlar sizin de değiştirebileceğiniz pedler ve şu şekilde sürücü perdeleri çıkıyor içerisinden. Bu arada C'ler zorunlu olduğu için şuraya gözükmeyecek şekilde yazdık. Bu sürücü perdeleri ne için önemli? Genellikle kıl, tüy, toz falan kaçınca bir müddet sonra bozulması daha kolay oluyor veya cızırtılı sesler. Hani zor ihtimal de yapabilir. Pop filter'ı da şöyle bir takalım. En azından onu da görmüş olun. Genel olarak ürün sararmasın diye bu renkleri tercih ettik. Şu an ışıklardan nasıl gözüküyordur onu bilmiyorum ama bu şekilde olmasını uygun gördük. Temizliğinizi siz yine yapın.
Çoğu zaman bir temizlik gerektiriyor. Bence haftanın bir günü hani komple bütün parçaları, ama özellikle şunu da unutmayın. İlk başta şunu bir temizleyin. Sonra hani klavye, mouse, çünkü dokunduğunuz yerler, hani burayı sildikten sonra orayı silmeniz bence sakıncalı olur. Hani vücudunuza temas ediyor falan, haberiniz olsun. Tuşlara gelecek olursak seslerini dinlemiş oldunuz. Tabi bunları açıklamıştım neden bunları kullandığımı. Zaten X S bir videosunu da bir izleyin. Çünkü orada başka konulardan bahsediyorum. Hani sahte yorumlar veya buna benzer birçok olaydan, birçok yapılan kurnazlıktan bahsettik. Ama burada onlardan bahsetmeyeceğiz. Burada biraz daha ayrılıyoruz aslında. Video çok uzun oluyor. Portlara gelecek olursak değerli dostlar, bakın şurada zaten bir tane açma kapama tuşumuz var. Buna basılı tuttuğumuzda açıp kapanıyor. Mikrofon tuşuna da basılı tuttuğumuzda mod değiştiriyor. Yani Bluetooth mod veyahut gaming mod. Onu söylemiş olayım. Ses açma kapama tekeri. Burada da tabii ki Type C girişi. Bu sesi direkt Type C'den alıyor. Şimdi bakın arasındaki farkları ben söylerken o yüzden söylüyorum. Onda bakın mikrofon çıkarılabiliyordu. Bunda mikrofon çıkarılamıyor. Kumaş pedler vardı. kırk milimetreydi. Bu elli milimetre. Bas, tiz, bütün ayarları çok daha iyi. Vibe ölüm serisini bilir misiniz? Genellikle şimdi bak hep Tofaş'tan <laughs> örnek veriyorum. Çünkü hayatımın önemli bazı kısımları ve yaşadığım bazı zorluklar orada geçti. Sattık ama ben ileride yine bir Tofaş macerası yapmayı planlıyorum. Vibe ölüm serisi vardır. Efsane baslar, efsane ses sistemi. Bas odaklı değil aslında. Hani öyle yanlış anlaşılmasın. Ama en iyisi budur. Vibe ölüm serisi. Bir tane de Yunuslu Pioneer, tamam. Gerçi Yunuslu Pioneer bende yoktu. Yalan olmasın. <laughs> Biz ne tanıtıyoruz? Niye oraya girdik? Neyse orayı geçelim artık. Fiyatına gelecek olursak arkadaşlar sitede iki bin beş yüz liralık bir fiyatımız var. Bunu şöyle söylüyorum. Lütfen fiyat karşılaştırmaları yaparken, tamam mı? Gidip bir şeyin fiyatını düşürüp farklı bir markanınkini, bizimkini en yüksekten hesaplamayın. Onu en düşükten, bizi en yüksek nerede konumlanmışsak oradan hesaplayıp aradaki farkı makas daraltıp sonra da iki yüz T L farkla bunu alırım. Hatta o iki yüzü de yok ediyor. Mesela diyelim ki bu iki bin beş yüz, Trendyol'da iki nokta sekiz diyelim. Bizimkini üçe yuvarlıyor. üç bin iki yüz olanı da yine üç bine yuvarlıyor. İkisi aynı fiyata gelmiş oluyor. Diyor ki ikisi aynı fiyat, ben bunu alırım mesela. Hani ya hocam bu arada öyle bir fiyat yok. Bu, bu fiyat bedava, onu açıkça söyleyeyim. Kötü bir anlamda söylemiyorum. Bakın bu hiç para değil. Bu da bir paradır. Önemlidir. Bunu ben de anlıyorum. Ama gerçekten gerçekten bu fiyata bak, kablosuz lütfen gözünüzü seveyim, kabloluyu ve kabloluyu bırak üç buçuk milimetre getirip bununla karşılaştırmayın, tamam mı? Bir şeyi karşılaştıracaksak dengi dengine olsun. Biraz daha öyle yapalım. O yüzden bu ürünün bence fiyat konusunda tamamen rakipsiz olduğunu düşünüyorum ki alanlarda onu gösteriyor yani. Açık söylemiş olalım. Fiyatı tabii artacaktır. Videosunu çekmedim. Hani bekleyenler var, ayıp olmasın diye fiyatı arttırmadım ama bunun fiyatı artacaktır. Ayrıca stok sıkıntısı da zaten muhtemelen olacaktır, haberiniz olsun. Şimdi kafa bandını görüyorsunuz. Hani şöyle oradan gösterebildiğim kadar göstereyim ama Bayağı bir pay var. Şuralarda da bayağı bir paylar var. Siz bunu aldınız. Şimdi kafa ağrıtıyor diye bir şikayet bana gelmedi ama gelecektir muhtemelen. Çünkü herkesin kafa yapısı aynı değil. Eğer öyle bir durumla karşılaşırsanız ben size bir taktik göstereceğim. Bakın bunlar önceki numuneler açmış. Hatta şurayı çıkaramadığım için kırmıştım. Firmada mikrofonda bir sıkıntı yapacaklardı. Onu tabii çözdük Allah'tan. Şöyle diyeyim, bakın ben eğer ki siz aldınız bu ürünü diyelim, tamamen sarıyor. Hiçbir boşluk kalmıyor. Hafifliği de iki yüz elli beş gram. bin iki yüz mah batarya demişiz. Çok ağır değil. Çünkü bazı kulaklıklar çok fazla sıkıyor ve o daha rahatsız hissettiriyor hafif olmasına rağmen veya tam tutmuyor. Veya resimlerde farklı gözükebiliyor. Şimdi bizim sitemizde hani biraz düzenleniyor. Resimler çok iyi değil ama gerçekten çok güzel bir site yaptık.
Güzel ofis yapmışsın.
Bayağı düzenledik. Tüm ürünler burada, indirim yapacağım çok ciddi bazı ürünlere. Bizim markamız olmayan diğer ürünlere. Atak şartlarda çok büyük bir açık var. O yüzden onları ucuza vermek zorundayım. Bunun sebebini anlatacağım. Başınız mı arttı? Şöyle yapın arkadaşlar. Şuraları bak. Açın, tamam mı? Biraz kırılmalar mevcut. Ve bu sayede daha rahat oluyor. Bazıları eğer sıkı geliyorsa, bakın sıkı geliyorsa, ben alışamadım, böyle rahat değil diyorsanız, bunu baştan söyleyeyim. Ya o kadar fazla boşluk bırakınca da arkadaşlar hapşırdığınızda çıkan kulaklık var ya. Şimdi ağzımı açmak istemiyorum. Kimseye de laf etmek istemiyorum burada. Bunları bilerek hareket edelim. Kıramazsınız ama tabii riskli bir işlem. Bence yapmayın. Diğer ürünlerle kıyaslamayın. Şöyle yapıyorsun bükülüyor. Böyle yapıyorsun kırılıyor. Bunlar çok var. Şimdi isterseniz bir ses kaydı yapalım. Görün. Bu arada öne taktım. Yani hiçbir şey yapmıyorum. Hem Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim. Bana bu olayı hatırlattığın için. Ben burada ses testi yapıyorum ya. Bir tanesi demiş ki Google'dan mı ses testi yapıyorsun? Gerçekten bir şeyden anlamayan bir insan mıyım? Gerçekten bir şeyden anlamayan bir insana mı benziyorum? Oradan bakınca. Baktın, oturdun, izliyorsun. Atıyorum sesi aldım, bir müziği indirdim. Premiere Pro'da veya herhangi bir programda veya bir şekilde bunun sesini yükselttim. Buradan açıyorum veya başka bir program aracılığıyla bir şeyler yapıyorum. E sizi kandıramaz mıyım bu sefer? Yani herkesin daha çok kullandığı uygulamadan bunu yapıyorsam sizce de bu mantıklı değil midir buradaki? Bu işte onun kalitesini gösteriyor. Ya abi ben genele hitap etmek istiyorum. Orada amaç ne yani hani? Neyse, şimdi ses ayarlarını aç. Bu arada buradaki bass boost ayarlarıyla falan oynayabilirsiniz. F X Equalizer'la da oynayabilirsiniz. Yapamayan arkadaşlar varsa söyleriz. Açtığında kapağında dit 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 falan öyle sesler istemiyorum. Bize ait bir ses olsun istiyorum. Bizim kurguladığımız bir ses olsun istiyorum. TeamSpeak üçteki gibi böyle ikonik bir ses olmasını isterim ama şu an o aşamada değiliz. Onu söyleyeyim. Bakalım. Ses deneme, ses kontrol diyelim. Arkadaşlar şu anki ses testini pop filterlı şekilde yapıyorum. X S birde biraz mikrofon aşağı kalmış ama o kadar artık dibine koymaya gerek yok. Ama şöyle söyleyeyim. Bunun ses kalitesini biz yaptık ve mesela atıyorum Discord'da biri geldi. Abi bir sesini dinleyebilir miyim? Tamam mı? Hem de bununla da değil. Kırığıyla, yani mikrofonu çıkmış, dışarı sarkmış, düşüyor falan, sallanıyor, daha eski. Onunla gelip sesimizi dinleyen kaç kişi de aldı. Onlara da teşekkür ediyorum.
Hayırlı uğurlu olsun. Şunu söylemek istiyorum. Gerçekten ha belki yaka mikrofondaki gibi bir ses veremez. Ona bir şey diyemem. Çünkü dediğim gibi bakın bunu her videoda söylüyorum. Yaka mikrofonu daha iyi bir ses alıyor gerçekten. Çünkü yapışık olması, hani vücuda yapışık olmasıyla alakalı bir şey. Fiziksel bir temas yani. Onu da size anlattım diğer videoda. Yani bazı şeyleri aslında orada dinlemeniz gerekiyor X S bir videosunda, bir önceki videoda. Bence mikrofon kalitesi bayağı bir üst seviye ama bayağı bir. Bunu neden söylüyorum? Discord sertifikalı arkadaşımız da bunu geçen video söylemiştim ama maalesef bu şeyi alamadık. Başka arkadaşlarla da test ediyoruz. Tek ben kafama göre bu kararı vermiyorum. Mesela girdi. Çok tabii ki pahalı, çok daha sözde üst seviye markalar geldiler. İki kişi şansa mesela üst üste iki kişinin markası aynı çıktı. Ürünler farklı ama birisi en üst seviye, biri en üst değil. Bir önceki nesil falan diyelim. Abi yapmayın ya. Bu kadar olmaz. Bu kadar kötü bir ses olmaz. Ki ben onların gerçekteki sesini bilmiyorum. Kıyaslayamam bir şeyle. Ona rağmen. Yani seste cızırtılar, kopmalar, buna benzer şeyler var. Bakın bu bir nimet şu an. Benim burada açık açık rahat rahat konuşmam. Ama diyorum ya, ben o kişinin gerçek sesini bilmememe rağmen ona rağmen kötüydü ses. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Umarım anlamışsınızdır. Şimdi ben sesimi dinledim de çok yüksek. Şöyle bir şey yapabiliriz. Benim her zaman kullandığım müziklerden. Bunlar genelde benim kullandığım müzikler olduğu için bir açtım. Hiçbir ayarda yok. Ben genellikle ellide kullanırım arkadaşlar. elli bile şöyle yüksek geliyor bana. Burada elli. Burada da mesela yüzde doksana falan çekerim. Bu arada benim genellikle yaptığım bir işlemdir. Tamam, buradan değişebilir Windows ayarından ama siz hiçbir zaman hayatınızda, bunda bu arada öyle bir şey yok. Onu söyleyeyim. yüzde doksanlarda falan kullanın. Sonlara doğru bir ses patlamaları, bir sesi gelebilir birçok üründe. Yani o kadar ses veremiyor ama yazılımsal olarak bunu arttırdıkları için, zorladıkları için veya şu da olabilir. Şimdi değişir firmadan firmaya göre. Daha düşük kalitede bir kablo kullanımı veya buna benzer bir şeyden dolayı doğal olarak ne oluyor? Sesi fulllediğinde şöyle dinlerken bir sıkıntı olmaz ama kulağa takıp boşta bıraktığınızda o tıs sesi gelir. Yani böyle şey gibi düşünün. Arabalar üzerinden örnekler vereyim. Sonradan takılmış bir egzoz gibi değil de zaten ciğerli bir egzoz gibi düşünün. Şimdi mikrofonun çıkıp çıkmaması, bakın arkadaşlar bizim X S birde mikrofon çıkarılabiliyor. Ama şunu söyleyeyim. Bunu sizler de biliyorsunuzdur. Arkadaşınız bir şey izliyor, size sekiyor ses. Siz bir şey konuşuyorsunuz veya biri tekrar sesinizi duyuyorsunuz. Bunların çoğu neden olur biliyor musunuz? Ya şu mikrofon tak çıkardır, jack girişi vardır. Ya şurada bir jack girişi vardır. Ya üç buçuktan geliyor, mecbur U S B'ye dönmesi için bir adaptör olur ya. Oranın da üç buçuk girişi vardır. Yani üç buçuk varsa sorun olma ihtimali çok yüksek. Bizim X S birde yok. Bunda da çıkarılabilir bir yapıda değil. Onu söyleyeyim. Bakın kullanım amaçları çok farklı. Şöyle yapınca mikrofon kapanmıyor. <laughs> Bunu bir eksi özellik olarak yazıyoruz. Fevell markası, bunu gerçekten sana hiç yakıştıramadım. Bunu beklemezdim.
Buraya kaldırıyorsan bari mikrofon kapansın. Yazıktır ya gerçekten. Evet, bence de öyle mi olsaydı ama şunu da düşünelim. Şimdi bazen yemek yiyorsunuz ve mikrofon gerçekten şöyle yapsanız bile çatala çarpıyor. Bir şey oluyor. Kola içerken şuradan getirirken. Şöyle olsa bile tamam sesi alsın. Bence tuştan açıp kapamak daha iyi gibi mi acaba? Bunu bir konuşabiliriz. Sonraki zamanlar için bana da bir ön bilgi olsun. elli milimetre dedik. elli milimetre gerçekten çok iyi. Hani elli üçler de var ama bunun elli milimetresi biraz da rakipsiz. Gerçekten bir kullanın hocam. Vibe bölüm serisi. <laughs> Çakışma, cızırtı. Ya hocam dedim ya hani bizde böyle sorunlar yok. Bu çok bence komik bir olay. Çünkü bütün firmaların elbet birkaç ürününde bu var. Ve bakın kesinlikle Çin markalarından bahsetmiyorum. Bunlar yüksek markalar. Tabii ki onlar da Çin'de üretim yapıyor. O konulara hiç girmiyorum. Girmeyeceğim. Belki Z bir videosunda girerim çünkü çok ayar oldum. Çok kişi haksız iftira atıyor. Onlar da biliyor neyin ne olduğunu. Bence haksızlık yapmayın. Forumlarda yorum kasmak için ölümüne yazı yazmayın. Bilmediklerine, yeni duyduklarına veya yeni marka olduğuna bunu yapıyor. Çünkü bir şey kaybetmiyor. Full yorum kasıyorlar. Bak beş bin ve üstü rütbesi olan, mesajı olan forumcuların hiçbiri ya gerçek insan değil, takır tukur yazıyorlar çünkü. Ya da her şeye laf edip geçiyorlar. Amaç orada yükselmek. Başka bir şey olduğunu düşünmüyorum. Gerçek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Mesela bakıyorum geçen gördüm bir kavga çıkmış, tartışma var. Adam konudan bağımsız şekilde saçma sapan laflar ediyor. O, o zaman bu. Diyorsun ki o böyle, o zaman bu. O, o zaman bu. Ya hocam neyse bu konulara <laughs> girmeyelim. Yani bu sorunlar yok. Bu bir nimet. Bu birçok firmada var. Biz burada kaç tane kablosuz cihaz kullanıyoruz? Modem tavana asılı. Bir de klimaya denk gelince bazen ses gidiyor. Öyle bir sıkıntı var. Bunda o da yok. Hani bunları bilelim yani. Arkadaşlar şarjımız kırk saat gidiyor. Şarj bitmeye yakın zaten sesli uyarısını veriyor. Bunun dışında şöyle bir olay var. Şarjda kullanabilme. Şimdi X bir ile X S bir arasındaki bir temel farkı bahsedeceğim size. X birde diyelim ki şarjım bitti. Tamam mı? Direkt şununla da kullanabilirsin. Kabloyu takıp adaptöre de takabilirsin. Ya da bunu çıkardın. Laptopunda yer yok. Direkt bununla da kullanabilirsin. X S birde olay şöyle. Şarja takıyorsun yine adaptör veyahut bilgisayardan diyelim. Ama onda dongle'ın da takılı olması lazım. Kabloyu takıyorsun ama iki nokta dört gigahertz wireless alıcısı da olmak zorunda. Bunda öyle bir zorunluluk yok. Sadece tek fark o. Hani bunun detay olsun diye söylüyorum. Haberiniz olsun. Bu özellikte söylemiyorum ama yine birçok firmada yok. Çünkü kabul edeceğimiz bir maliyet değil, ekstra bir maliyet. Bunları bilelim. Kimlere hitap ediyor? Dediğim gibi bu daha çok oyunculara, hani bunu dışarıda falan takmanızı pek tavsiye etmem. yedi nokta bir dediğim gibi geçen videoda söyledim. yedi bir artık ben hiçbir yere yazmıyorum. Çünkü U S B E ile bağlanan bütün cihazlar artık yedi nokta bir oldu yani. Program var mı yok mu? Bu aslında ses kasmayla da alakalı biraz. Birkaç test açıp siz de öğrenebiliyorsunuz. O yüzden artık yazmıyorum. Bunu da zaten söyledik. Kaç kere söyledik. Dünyadaki herhalde ürünlerin gerçek yedi bir oranı yüzde sıfır nokta bir bile değil. Fevell markası kimseyi de böyle üzmemek için gayret ediyor gibi düşünün. Tamam mı? Yani böyle bir hani işi de bırakalım da bir vicdani bir olay da var gibi. Anladın?
Aklınıza takılan sorular varsa sorun, cevaplıyorum. YouTube'daki yorumların hepsini ben cevaplıyorum bu arada. Ama WhatsApp'ta her zaman ben olmuyorum. Bazı zamanlarda giriyorum. Çok ben bakamıyorum. Haberiniz olsun. Discord'da zaten kendi adıma bir yazı yazıyorsam yine benimdir o. Siteye bir girin bakın. Gerçekten grip teypler var da şeyi eklemeyi unutmuşuz biz. Dost katezlerimiz geldi, çok güzel. Ama tabii artık bunlara da ne kadar ihtiyaç var. Yani tamam, çok güzel bir şeyler yaptık ettik de hocam Z birin içinden abi Z bir müthiş oldu ya. Ya ürün hani aşıktım ama daha da güzelleşti, anlatabiliyor muyum? Discord'a gelmeyi unutmayın. Lütfen kanala abone olun. Lütfen. Şu ana kadar izlediğiniz için, zaman ayırdığınız, bunun için de ayrıca teşekkür ediyorum. Ne kadar söylesem de etki etmiyor ama lütfen olaysız bir şekilde dağılalım. <laughs> Bunu da şakasına söylüyorum. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay söylüyorum. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun.